Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu JPEG dosyasını, yani resim dosyasını P D F'e nasıl çevirirsiniz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Ee, dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak ben MacBook üzerinden anlatıyorum ama Windows'ta da aşağı yukarı aynı şekilde olacak. İki farklı yöntem e, tavsiye edeceğim. Hangisi sizin için daha kolay ya da uygun, kaliteli gelirse onu değerlendirebilirsiniz. Şimdi ilk etapta burada örnek olarak bir tane fotoğraf e, indirdim. Beşiktaş armalı bir fotoğraf. Bunu e, JPEG uzantılı bu fotoğraf, onu da belirteyim. Bunu P D F'e çevireceğiz. Şimdi Google Chrome'u ben çalıştırıyorum. Böyle boş bir Google Chrome var şu an karşımda. Buradan Google Chrome açıkken resmi tutup sürükleyip bırakıyorum. Bunu MacBook'ta da, yani Mac tabanlı bilgisayarlarda da, e, Windows'ta da aynı şekilde yapabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra fotoğraf açıldı. Şimdi Kontrol P yapıyorum klavyeden ya da Mac kullanıyorsanız Command P yapabilirsiniz. E, yazdır demek aslında. Bunu düzen olarak yataya çevirdim. Çünkü bu fotoğraf biraz daha yataya uygun. Ve burada hedef kısmında herhangi bir yazıcı seçiliyse sizde şöyle gelebilir. Buradan bunu P D F olarak kaydete çeviriyorum. Ve kaydet dediğimde nereye kaydedeceğini soruyor. Masa üstüne kaydetmesini istedim. Gördüğünüz gibi B J K P D F olarak gözüktü. Burada bir sıkıntı var. Nedir? Dosyanın kaynak e, kısmı burada yazıyor. E, burada tarih yazıyor. Dosyanın adı yazıyor. Ölçüsü yazıyor. E, bu tabii ki sizdeki kalite algısını düşürebilir. Eğer bunlardan kurtulmak istiyorsanız ikinci yöntemi denememiz daha sağlıklı olacak. Onu nasıl yapacağız? Bunun için de hiç program kullanmadan online bir P D F e, konverterden yararlanacağız. Hemen şuradan Google'a geliyorum. Google Chrome'u tekrar açıyorum. Ve buraya diyorum ki JPEG to P D F. Yani JPEG'den P D F'e. Karşımıza çok farklı alternatifler geldi. Ben şurada JPEG to P D F diyen ikinci sıradakini seçiyorum. Bunu biraz daha basit buldum. Yükleme kısmına geldim. Buradan fotoğrafımı seçiyorum.
Dönüştürülüyor diyor. Bu esnada bekliyorum. Ardından birleştir diyorum. Birleştir dedikten sonra bilgisayarıma indi. Bunu hemen aç diyeyim P D F dosyasını. Gördüğünüz gibi bu P D F dosyası bu sefer fotoğrafımızı tam olarak sığdırdı ve e, saf bir halde fotoğrafı olduğu gibi P D F'e çevirdi. Bu yöntem çok daha kaliteli sonuç verir. E, Word, Word tarafında, Google Chrome tarafında az önce önerdiğimiz e, yöntemler muhtemelen sizi tatmin etmeyebilir. Bu JPEG to P D F yani e, JPEG to P D F nokta com sitesinden yararlanabilirsiniz. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Yani resmi, bir resim dosyasını, bir fotoğrafı P D F'e çevirirken e, fotoğrafın uzantısı her zaman JPEG olmayabilir. Şurada bizim fotoğrafımız JPEG'ti ama burada e, P N G de olabilir. P N G de biliyorsunuz bir e, resim dosyasıdır. Öyle bir durumda ise yine yapacağınız aşağı yukarı aynıdır. Buraya tekrar gelelim. Aynı sitede e, buradan P N G to P D F yapmanız gerekir. Onu da nasıl yapacaksınız? Yine Google'a yazalım. P N G to P D F. Burada da P N G to P D F nokta com diye bir site çıktı. <laughs> Aynı e, noktada aynı site esasında tasarım olarak aynı en azından. Buradan yine yükleme diyerek e, bu işlemleri takip ederek elinizdeki fotoğrafı P D F'e çevirebilirsiniz. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.